Kosova'nın şöyle bir özelliği var. Türkiye'de iki binli yıllara kadar sivil toplum kuruluşlarının yurt dışında yardım yapabilme şansı yoktu. Yasal olarak engel yok. Sadece Kızılay yapabilirdi. O yıllarda, yanlış hatırlamıyorsam iki bin iki yılında Kosova'da bir savaş oldu biliyorsunuz. Orada bir Türk köyü var. Bu Türk köyüne savaştan sonra, Balkanlardaki, Bosna'daki büyük katliamdan sonra bir yardım gönderilmesi söz konusu oldu. Bu yardım için bakıldığında sadece Kızılay'la birlikte yapılabileceği görüldü ve Kızılay'la birlikte biz bir bir tır dolusu bir yardım paketi hazırladık burada. Trakya temsilciliği olarak hazırladık. Ve bunun gümrük işlemlerini yaparak, gümrükten geçirerek Kızılay'la birlikte ilk yardımı biz, aynı yardımı Deniz Feneri Derneği olarak böylece Kızılay'la birlikte Mamuşa köyünde dağıttık ihtiyaç sahibi ailelere. Sonrasında hükümetin e, sivil toplum kuruluşlarının yurt dışında aynı yardım yapabilmesinin önünü açan yasal düzenlemeyle birlikte ilk yardımımızı da Pakistan'da oluşan depremden sonra oraya bir uçak ve elli tır dolusu yardım ulaştırma ile gerçekleştirmiş olduk. Bu da yine sivil toplum olarak ilk defa Deniz Feneri Derneği'nin yaptığı bir operasyondur. Tamamı gümrüklerden faturalı mal olarak çıkışı yapılarak yardım haline dönüşmüştür. Neler götürdük? Çadırlar götürdük. Battaniye, ilaç, tıbbi malzeme, gıda. Deprem sonrası e, oradaki insanların ihtiyaçlarını görmek üzere çok ciddi bir yardım kampanyası yapmıştık. Yani e, o zamana kadar diğer sivil toplum kuruluşları isim vermeye gerek yok. Yani bunu o yardım yapılacak ülkelerde bir şirket kurup, naylon bir şirket, buradan sanki oraya ihracat yapıyormuş gibi yardımları ulaştırıp orada dağıtıyorlardı. Yani biz yasal boyutunu ilk defa oluşturmuş olduk ve gümrük işlemleri yaparak yardım olarak ilk yardımımızı elli tır ve bir uçakla Pakistan'a yaptık. Sonrasında İran'da bir deprem oldu. Oraya yardım gönderdik tırlarla. Bunun dışında tabii ilginç şeyler var. Yani Balkanlarda e, mesela Arnavutluk'ta Puka kentine e, yine bir tır yardım göndermiştik. Bu yardımı göndermemizin sebebi de oradan gelen bir mektuptu. Bu mektupta yani Deniz Feneri Derneği'ni televizyonlardan izleyen birisi, ya çeşitli yerlere yardım götürüyorsunuz, bizi niye görmüyorsunuz diyordu. Yani burada rahibeler yardım dağıtıyor kolilerle, işte poşetlerle.
Poşetleri Hristiyanlara dağıtıyorlar. Biz Müslümanız diye bize vermiyorlar. Bize de haçı gösterip boynunuza bunu takın size de verelim diyorlar yazmıştı mektubunda. Yönetim kurulumuz yardım gönderilmek üzere bir karar aldı. Bunun üzerine hazırlığımızı yaptık ve bizzat dağıtımında da ben bulunmak üzere Arnavutluğa gitmiştim. Şimdi tırda, yani önce bizim bir sistemimiz var. O yörede önce bir tespit yaptık. İhtiyaç sahibi ailelerin tespitini yaptık ve tespiti yapan gönüllümüze dedik ki gayrimüslim de olsa ihtiyaç sahibi varsa onun da onların da bize bilgilerini iletin. Kaç kişilik bir aile, çocukların yaşları ne, ayakkabı beden numarasına varıncaya kadar bu bilgileri bize iletin. Ona yönelik bir giysi paketi hazırlayalım ve herkese standartta gıda kolisi. Yanlış hatırlamıyorsam yüz elli civarında bir aile için gıda, giyim e, paketi hazırlamıştık. Bir tır dolusu yükledik, gümrük işlemlerini yaptık. Tırı gönderdik. Biz de uçakla gittik ve Puka kentinde tırla buluştuk. Tabii bizim adet olduğu üzere gittiğimiz yerde yardım faaliyetine başlamadan önce yerel yöneticilerle irtibata geçip, yani biz geldik, yardım dağıtacağız şu bölgede diye bilgi veririz. Puka Belediye Başkanı'nın makamına çıktık. Yanımda yine oradaki gönüllü arkadaşımız var. Rehberime söyledim yardım dağıtmak üzere geldiğimizi, yüz elli aileye yardım getirdiğimizi, işte gıda giysi kolilerinin tırın hazır olduğunu, dağıtıma başlayabileceğimizi, isterse kendisinin de ilk aileyle birlikte bize eşlik edebileceğini söyledik. Belediye başkanı tabii gayrimüslimdi. Dedi ki kolilerde dedi Kur'an-ı Kerim'den bir şeyler var mı dedi. Kur'an-ı Kerim falan koydunuz mu? Dini bir şey yapıyor musunuz? Dedik ki o size ait bir şey. Sizin rahibeler İncil'den bablar koyuyorlar yardım poşetlerine ve Hristiyan olmayana vermiyorlar. Bizim Müslümanlara da takın boynunuza haçı size de verelim diyormuşlar. Ama bizim öyle bir yanımız yok. Biz gayrimüslim, Müslim fark etmez ihtiyaç sahibi aileleri tespit ettik. yüz elli aile varmış. Bunlara yardım getirdik. İşlerinde gayrimüslim de var. İsterseniz buyurun isimlerini de verebilirim, isim listesini dedim. Şaşırdı belediye başkanı ve e, yok gerek yok dedi. Yani o muhakkak arkamızdan araştırmıştır yardım götürüp götürmediğimizi. Biz yanından ayrıldık. Yardımlarımızı gittik aileleri ev ev gezerek yardımları dağıttık, ulaştırdık. Öyle bir yaklaşım var Balkanlarda özellikle. Bunu belirtmek istedim.